Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık'ın 17'si ve 2023 arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve niyet edik. Bakalım neler çıkacak hayatınızdan. <clears throat> Nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım, umarım izlersiniz. Ve YouTube, TikTok ve Instagram için bunun devamını görmek istiyorsan Falcı Anne Karışık Fallar'da görebilirsiniz. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Şimdi bakalım ve fincanınızı size göstereyim. Ve alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Allah'ın izniyle sizin için niyetlendik biliyorsun, evde değildi. Bu üçüncü yani çekimdir. Ya, evde olmadığım için çekemiyordum. <clears throat> Kusura bakmayın, özür diliyorum. Boğazıma kahve kaçıyor, öyle oluyor bazı. Hanenizden görüyorsun ne kadar aydınlama olacak. Sanki bir iki ay küçük küçük sıkıntılar atlatacaksın. Çok güzel bir gelecek, bir mutlu hayat sizi bekliyor. Hanenizde güneş doğuyor. Bu kafa karışıklığından çıkacaksın. Küçük bir dedikodu var. Bir müjdeli haberiniz var. Çok uzun bir yolculuğunuz. Kafana koymuşsun, iki tane yol çıkmış. Biri kısa, biri uzak. Ve küçük göz aydınlıklarınız var. Bu güzel göz aydınlıklar size çok iyi gelecek ve sizi rahatlatacak. Doya doya böyle keyiften ağlarsın. Ağladığı zaman da rahatlarsın. Buradan biri sana bir şey anlatıyor. Bir türlü sanki seni ikna edemiyor. Ve buradan da sanki bel ağrısı çeken biri var. Artık sırtından ameliyat olacak ya da doktora gidecek. Biri muayene ediyor, doktor muayene ediyor onu ama sonucu çok iyi olacak. Buradan bir de bir kuş müjdeli haber size getiriyor. Bir sürü basamaklar var. Bir dağ önündedir. Bu dağda yani güvendiğin dağ sanki kar yağmış gibi seni ne bileyim yarı yolda bırakmış gibi. Buradan da biri senden özür diliyor ya da teklif ediyor. İki kişi arasında sıkışıp durmuşsun. Sen onlara girmezsen daha iyi olur size. Buradan çok hayırlı 4-5 kapınız var. 4 kişilik bir toplantı var. Bir kapalı bir mekanda. İki kişi daha gelecek, ortaklık bir iş olabilir. Biri de size misafir geliyor.
Bir buket çiçektir biri size verecek, bir hediye geliyor size yolda. Bir müjdeli haber geliyor. Buradan da tam böyle güzel bir haber yoldadır, size gelecek. Ve beklendiğinden daha fazla mutluluk var önünüzde Allah'ın izniyle ve beklendiğinden daha güzel yani haberler duyacaksınız arkadaşlar. Ve çok güzel bir adaletli hayatınız olacak. Çok zorlamışsın, çok hakarete uğramışsın, çok başına şeyler gelmiş. Arkadaşlar sesimiz kısılmış. Oradan çok dualar ediyorduk. Sesimiz kısılmış. Allah herkese nasip etsin. Ve buradan çok güzel bir iş koltuğunuz olacak. Ve istediğin iş koltuğudur. Ve içinden geçiren bir atamak olacak. Ama üç vakit içinden bu gerçekleşecek. Bir haber bekliyorsun, bu haber gelecek. Bir para bir yerden size gelecek. Küçük bir paradır ama sizi rahatlatacak bir durum olacak buradan. Ve yüzü yuvarlak, biraz burnu uzun biri, bir erkektir. Sanki sigara içiyor, öfkelidir. Sevdiğin kişiden uzaklaşmış ama çok pişmandır. Pişmanlık duyuyor. Keşke olmasaydı, keşke gitmeseydim gibi. Bir bebek bekliyor. Saçları böyle kabarık gibi bir bayandır. Bir bebek sahibi olacak. Hayatını yeniden başlamak istiyorsun bir erkekten birlikte. A harfi, R harfi bir kişiyle birleştireceksin. Allah'ın izniyle bu birleşme olacak hayatınızda. Bazı sorunlar var, bazı sorunlar olmuş. Bu sorunları altı vade ile çözeceksin. Bu sorunlar bittikten sonra çok size rahatlama gelecek. Allah izin verirse. Ve beklendiğinden daha fazla mutluluk olacak hayatınızda canım. Sanki ne diyeyim size, yedi vade ile bu yedi vadeden çok güzel haberler size gelecek. Bu haberler sizi hem mutlu edecek hem de rahatlatacak Allah'ın izniyle. Beklendiğinden daha fazla rahatlama gelecek. Ve burada beklemişsin ama diyorsun bir şey bekliyorsun. İş haberidir. Bu iş haberi gelecek size. Çok rahatlayacaksınız. Allah'ın izniyle bir rahatlama gelecek size. Bir yere gideceksin, bir yolculuğunuz var. Bir kişinin üstüne çok da üstüne düşmüşsün gibi. Sanki üstüne düşüyorsun, senden kaçıyor gibi. Biliyorsun. Ne yapıyorsun sanki bir türlü sanki ne bileyim istediğin gibi olmuyor.
Bir mum yakıyorsun, buradan dua ediyorsun gibi bir de doğrusu. Bir kişi rahatsızdır. Bu kişi kimse ve iyi olacak bu kişi ve hepsi rahatlayacak. Çok güzel bir hayırlı kapılar açıktır ve bir arkanı döndürmüşsün bir kişiye, artık kızmışsın, bir bayandır. Bu bayan K, P harfi olan biridir. Ve biraz hayatta küsmüş gibi duruyor, bu neyse biliyorsun. Bir de bir anneniz rahatsız bir kişinin iyileşecek, merak etmeyin. Ve rahatlayacak gibi. Bir de görüyorsun buradan bir haber bekliyorsun. Bu haber gelecek size. Buradan da biri üç kişi, dört kişi bir tarafı tutuyor. Bir kişi tek böyle kendine. Bir de sanki bir laf biri size söylemiş de bu laf sizi incitmiş. Ama en iyisi olacak ve olacak Allah'ın izniyle gibi bir rahatlama geleceksin. Bir rahatlama, bir de mutluluk senin önüne gelecek bir. Bir de çok tecrübeli olacaksın gibi ve hayatını değiştirmiş biri biliyorsun gibi bir üzüntü çekmiyorsun. Ve çekiyorsun bu üzüntüyü, içinden saklıyorsun gibi. Diyorsun ki her şey benim gibi olsun gibi. Her şeyi. Bir de bir kaliteli bir kişi var burada. Bu kaliteli kişi gerçekten yalnızdır ama korkuyor sanki. Bir bayana adım atmak korkuyor. Bir ne bileyim çekiniyor. İstiyor da yuva kurmayı. Bir de sabit duruyor. Yani <clears throat> bir de zekanı çok böyle sanki kendini zorlamış gibi görüyorum. Bir bayandır, çok gözyaşı döküyor, çok üzülüyor, çok kahır olmuş, çok üzüntü çekiyor. Hem üzülmüş hem de üzülüyor buradan. Bir de bir buradan bir mutlu beş vakitten haber alıyorsun. Çok aşırı düşünüyorsun, endişeleniyorsun, sık sık da hayat kuruyorsun gibi, kendi kendine de konuşuyorsun gibi. Bir de çok kendini güçsüz ve güçlü de hissediyorsun. Bir de boş durduğun zaman da kendini kötü hissediyorsun.
Biri seni önemsiyor ve böyle postu, gözleri mavi ve seni çok önemsiyor da bir de seni hem seni seviyor gerçekten gibi. Hem seni düşünüyor hem de seni çok seviyor. Bir de biri size iltifat edecek. Diyecek ki seni çok seviyorum ve güzelsin. Sanki bu güzellik, bu kelime size iyi gelecek gibi. Bir borcunuz var, bu borcu kapatacaksın gibi. Bir borcu kapatıyorsun, düşünmemelisin, üzülmüşsün ve buradan da bir de hiç istemiyorsun yaşlanmayı. Herkes istemiyor, bu da doğrusu değil mi? Bir de bir şansınız burada oynuyor. Ve neler yaşamışsın bir Allah biliyor, bir siz biliyorsunuz. Kimse derdini söylemiyorsun ve gözlerin doluyor, ikide bir kimse de anlatamıyorsun. Hep derdini içine atıyorsun gibi görünüyor. Ama güzel müjdeler, haberler size gelecek. Önünden bir düğün var Allah'ın izniyle bu. Bir de çok güzel bir mutluluk yaşayacaksın. Bir de kızındır, kimdir? Bir düğünü var, kızının düğünü olabilir. Ve çünkü bir bu kız çok seviyorsun, kızındır galiba %100. Ve güzel haberler alacaksınız Allah'ın izniyle. Bir de biri çok zeki, bir akıllı bir bayan. Doğru. Ve buradan da gerçek bir de çok güçlü bir psikolojiye sahipsin. Şikayet etmiyorsun kendi kendine. Bir de kendi kendine düşünüyor ve başkasına hiç kimseye atamıyorsun gibi ve kimse söylemek istemiyor yani. Her şey ne kaybedersen etsin ve her zaman şükür eden biri var. Ama her şeyini yerini doldurur doğrusu bundan. <clears throat> Çünkü çok şükürdar birisin. Şükürdar olduğu için her şeyi bir de bunun için yani her şeyi dört dörtlük sen istediğin gibi olur. Allah'ın izniyle. İstediğinizi elde edeceksiniz, bu neyse. Biliyorsun gibi.
Bir de kıskanç bir sevgiliniz var. Buradan da çok seven gibi, çok sahip çıkan gibi, deren veren gibi bir algılanıyor. Öyle bir şey yoktur. Ve gerçek asıl kontroldür. Sizi kontrol etmek istiyor, her şey karışmak, sıkıntı. Sanki nereye gittinse, neredesin, ne yapıyorsun, orada değildin. Sen ne yapıyorsun? Şüpheli konuşmalar her iki tarafı da kırıyor. Boşuna. Bu sevgi değil ki. Bu böyle daha değişik, şüpheci bir hareketlerdir. Bu şüpheci hareketler gerçekten hoş değil. Ben size desem doğrusu olur. Ve bir derede iki karada kalmışsın. Karar veremiyorsun bir türlü. Karar vereceksin Allah'ın izniyle. Üç kişilik bir iş yapacaksın birlikte. Bir de bilgisayar işi olabilir. Ve arkadaşlar kalbin kırılmış, kalbin kanamış, üç defa kırılmışsın. Yani üç şans denemişsin. Hiç birbirinden beter karşına çıkmış. Bir erkek sana aşıktır. Kalbini çalmışsın, farkındasın. Bir de canım buradan bir elbise provasını yapıyorsun. Beyazdır, gelinlik olabilir. Allah'ın izniyle gibi. Biliyorsun güzel müjdeli haberler size gelecek gibi. Güzel buradan gel. Bir de bir kişi size nazar değmiş gibi biliyorsun. Buradan da dertini bir kişiyle böyle dertleşiyorsun. Şimdi bir kişi karşında da biraz dertleştiği zaman %50 o kişiye derdini bırakıyorsun, rahatlıyorsun gibi. Bu çok güzel. Bir istek istiyorsun gibi bir yerden ve bu duanız kabul olur. Allah'ın izniyle dilek dilemişsin ama bu dileğin gerçekleşiyor. Bu kişi de A harfi isminden biridir. Bir konuyla ilgili hayallerim var. Çok güzel bir şekilde hayaliniz gerçekleşecek ve Allah'ın izniyle beklendiğin daha güzel, temiz ve aydınlık çıkmış. Üstünüzden nazar var ve gerçekten gibi. Bazı kişiler diyoruz ki yorgunluk var, istemiyor bir şey, sanki böyle tükenmiş gibi görünüyorsun gibi ama o hisler size ağır geliyor gibi, bir yoruyorsun gibi.
Bir de bir gerçek dostum var. Çok böyle bir saatlerce konuşuyorsunuz gibi. Karşısından size iyi gelecek. Ve çok sizi düşünüyor. Sizi seviyor, doğrudur. Biliyorsun gibi. Bir de burada bir gerçekten bir kadın sanki tartışmak artık istemiyor. Artık diyaloğa girmek istemiyor. Artık bu bayan yorulmuş ve isminden H harfi olan, bir K harfi olan bir bayandır. Artık diyor her şeyden vazgeçtim. Çünkü ne kadar söyledi etti, sözünü dinlemedi. Hep bildiğini okudu. Hep özür diliyorum. Bir daha olmaz aynı şeyi yaptığı için artık kadın da üstüne düşmüyor. Aklından da çıkarmış. Yani bir mutlu olacaksın. Seninle bir kişi kavuşuyor ve birbirinize mutlu olacaksın. Sana karşı da gerçekten sevgi dolu bir erkek var. Ve ikiniz birlikte karşılıklı birbirinize eminsiniz. Sevgi bağınız da dört dörtlüktür maşallah. Mutlu olduğunuzu görünüyor buradan doğrusu.
Anne.
Biliyorsun ki. Bir de bazı zamanlarda görüyorsun çok seviyorsun gibi. Ama çok da değer vermişsin ama gene de bilmiyor yani iyi de ne kadar iyilik yapmışsın bilmemiş gibi yani size söyleyeyim. Artık neyle desen. Bir kişi çok kaliteli, iyi insandır ama yalnız sözünü de tutuyor, gösteriş de hiç yapmıyor gibi ve çıkarsız size yardım ediyor. Ve kimsenin arkasından konuşmuyor ama herkes onun arkasından hem konuşuyor hem de bildiğin sanki böyle kendi kendine konuşuyor gibi. Bir de bir çaresiz duruyor sanki. Biri sanki mahvolmuş gibi görünüyor. Biliyorsun gibi. Bir de ve diyorsun ki seni seviyorum. Seni seviyorum iki kelimeyle olmuyor. Yani ne desem bu boşunadır. Gerçek sevgi fedakarlık istiyor. Fedakarlık.
Anne.
Biliyorsun.
Galiba yedi değil mi?
Bir de onun için iki kelime olma. İlle fedakarlık gerekiyor. Bakalım tabağınızdan neler çıkacak.
Gezmeye gidelim.
Gözyaşınız dökülüyor, sıkıntılar dökülüyor, bitiyor umarım. Gözyaşınız dökülüyor, sıkıntılar dökülüyor umarım. Biliyorsun. Üçlü vadede bir çözümünüz olacak. Bir 3 ay, 3 hafta olabilir. Güzel bir ilişki yaşayacaksınız. Bir de basamaklar var. Ve bu sıkıntı bitiyor. Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizden. Beklendiğinden daha fazla. Ve görüyorsun sıkıntı dökülüyor. Eskiden sizi çok seviyordu. Sizinle buluşmak istiyordu. Sizi görmek istiyordu. Şimdi bahaneler çıkarıyor. Ha ben müsait değilim. Ha ben ne yapayım kadardır. Yani istediği zaman sen böyle gökü delip ulaşıyordun. Şimdi bahaneler çıkarıyor. Ben müsait değilim. Ben gelemiyorum. Ben gidemiyorum. Ben yapamıyorum. Yapıyor. Demek ki bir soğukluk olmuş bu kişiden doğrusu. Buradan biri oturmuş üzgün üzgün ayaklarını uzatmış. Artık neye uzatmışsa rahatlama olacak ondan. Buradan da küçük bir yılanınız var. Bir balık yakalamışsın. Bir uzun telefon konuşmanız var. Buradan bir sürü sanki yavaş yavaş zirveye çıkacaksın Allah'ın izniyle. Bu sıkıntılar dökmelisiniz ve rahatlamalısınız. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun.